Merhaba arkadaşlar. Şimdi emlak projemizi yapalım. Emlak projemiz için kullanacağım temayı W3 Layout'tan aldım. Gerekli içerikleri açıklama kısmında sizinle paylaşacağım. Temamız genel hatlarıyla bu şekilde, içerik kısımları, görselleri bu şekilde ayarlanmış. Mesela bu kısımda bir kategoriyle getirebiliriz. Burası bir villa kategorisinde olabilir. Burası bir rezidans kategorisinde. Yeteri kadar içerikleri mevcut bu temamızın. Şimdi Visual Studio kısmına geçelim ve projemizi artık oluşturalım. Visual Studio kısmına geliyorum. Şimdi yeni proje oluşturmak için Create New Project'e tıklıyoruz. Ardından boş bir ekran gelmesi için Blank yazıyoruz arama tuşuna. Ve buradan Blank Solution'ı seçiyoruz. Next deyip ismini veriyoruz. İsmini şurada yazdığı gibi Talo Housing olarak belirledim. Yani Talo konutları olsun dedim. Create dediğimizde kendisi oluşturacak. Şimdi artık katmanlarımızı oluşturabiliriz. En katmanlı mimari ile yine çalışacağız. En katmanlı mimaride yapmamız gereken neydi? Entity Layer katmanı oluşturmak, Data Access Layer katmanı oluşturmak, Business Layer katmanı oluşturmak ve burada Educator projesinden farklı olarak bir API katmanı da kullanalım. API'ler sayesinde projemizi geliştirelim. API katmanını da oluşturduk ve DTO yani Data Transfer Object Layer katmanını da bu projemize yine dahil edelim. Katmanları nasıl oluşturacağız? Solution üzerine geliyoruz. Add diyoruz. New Project diyoruz. Ve buradan bir sınıf kütüphanesi yani Class Library'yi seçiyoruz. Arama tuşuna Class Library yazarsak eğer bu şekilde gelecek. Next diyoruz. Birinci katmanım Entity Layer katmanı olsun. İsmini bakın burada da zaten yazıyor. Projenizin ismi slash'tan sonraki kısımdır. Burayı CTRL-C ile seçip kopyalayıp burayı CTRL-V ile yapıştıralım. Ardından ismini belirleyelim. Talo Housing yazdıktan sonra, proje ismini yazdıktan sonra nokta deyip katman ismini yazalım. Entity Layer. Buradaki gibi. Next diyelim. 6.0'da çalışacağız. Yani bu sefer projemizi 6.6'da yapacağız. 6 sürümünde yapacağız framework'ün. Daha önceki projemiz, Educator projemizi 5 sürümüyle yapmıştık. Aradaki o küçük farkları görelim diye bunu da 6 sürümüyle yapalım. Create dediğimizde oluşturma işlemini tamamlayacak. Entity Layer katmanını bu şekilde oluşturduk. Şimdi Data Access Layer, DTO Layer, Business Layer katmanları. Bu 4 katman oluşturma mantığı tamamen aynı. Sadece API katmanı farklı. Yine Solution üzerine gelelim. Add diyelim. New Project diyelim. Class Library'yi seçelim. Next diyelim. Ve projemizin ismini alalım buradan CTRL-C ile. Ardından nokta deyip katman ismini yazalım. Data Access Layer katmanı.
Next diyelim ve 6 sürümünü seçelim. Bütün katmanlar için 6'da çalışacağız. Create dediğimizde oluşturma işlemini gerçekleştireceğiz. Sırayla Entity Layer katmanı, Data Access Layer katmanı, Business katmanı ve DTO, Data Transfer Object katmanını bu basamaklara göre yapalım. Şimdi API katmanı bundan farklı. API katmanını yapalım. API katmanı için yine Solution'a geliyorum. Add diyorum. New Projeyi seçiyoruz. Ardından ASP.NET Core Web API seçeneğini seçeceğiz. Arama kısmına geliyoruz. ASP.NET Core Web API. Bakın buradaki seçenek. Bunu seçip C# olanı seçiyoruz. Next diyoruz. Ve burada katmana yine isim veriyoruz. Katman ismini proje ismini önce kullanarak sonra da katman ismiyle yazıyorduk. Projemizin ismi burada yazıyor. Bunu buraya kopyalarız. Daha sonra nokta deyip API Layer yazalım. Next diyelim. Next dedikten sonra burada kendisinin default olarak seçtiği bu kutucuklarda herhangi bir değişim yapmıyoruz. Create deyip oluşturuyoruz. Ama burada 6.0'ın seçili olması lazım. Buna dikkat edelim. Create deyip oluşturma işlemini tamamlayalım. Ben 2022'yi kullanıyorum Visual Studio'da. Kendisi default olarak 6 sürümü mevcut. Ama daha önceki 2019 versiyonlarını kullanan arkadaşlar için 2022'yi kullanmasını bu proje için öneririm. Eğer kullanamazlarsa da 6.0 sürümünü internetten yükleme işlemini gerçekleştirsinler. Projemize tekrar bakalım. Kullanacağımız kısımlar burası. Tek sayfa halinde yapacağız projemizi. About, Service Packet, Contact kısımlarının hepsini ana sayfada birleştirelim. Bu sayede daha dinamik bir yapıya sahip oluruz. Kullanıcıya daha hızlı erişebileceğini düşünüyorum. Projemiz bu şekilde olacak.